Sayın Başkanım, bildiğiniz üzere Türkiye siyaseti biraz hararetli devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması oldu Öcalan'la ilgili, gelip mecliste konuşsun şeklinde. Bununla ilgili siz ne söylemek istiyorsunuz? Siyasi arenada nasıl yankıları oluyor? Bölgede de mesela Şanlıurfa'da da bu konuşmanın yankıları oldu mu?
Çağrımın iç yüzünü henüz anlayamayan, anlasa bile işine gelmediğinden saptırmaya çalışanlar çok sayıdadır. Türk ve Türkiye yüzyılında terörü sıfırlamak, milli birlik ve beraberliği çelikleştirmek amacına matuf ikinci hüküm cümlem şöyledir. Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan DEM'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Mutlaka tabii Şanlıurfa bölgenin en önemli merkezlerinden biri. Yani bölgeyi direkt ilgilendiren bir konuyu Şanlıurfa'yı ilgilendirmemesi mümkün değil. Hatta en çok ilgilendiren şehirlerden biri olarak Şanlıurfa'yı değerlendirmek lazım. Tabii bu açıklamaları biz şu anda bekliyoruz, izliyoruz açıkçası. Çünkü detayını bilmiyoruz, background'unu bilmiyoruz. Arka planda ne var? Bir şeyler görüşülmüş mü, görüşülmemiş mi? Herhangi bir anlaşma, uzlaşma var mı veya ileriye matuf nasıl bir çalışma yapılacak? Bunları şu anda beklemekten başka çaremiz yok. Biz bekleyeceğiz ama şunu söyleyeyim. Yani herhangi bir sıkıntı, ülke için sorun teşkil eden herhangi bir sorunun çözümü için kim gayret gösteriyorsa, kim bu konuda mücadele ediyorsa biz hepsine destek veririz. Hepsine de teşekkür ederiz. Gerçekten sorunların minimal düzeyde veya büyük düzeyde, makro düzeyde değerlendirilmeden çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Biz ülkede herhangi bir sorun varsa bu insan hakları adına olur, demokrasi adına olur, hukukun üstünlüğü adına olur. Yani sorun teşkil eden ne varsa bunların artık bertaraf edilmesi lazım. Çünkü hakikaten Türkiye'nin aslında önü çok açık ama içerideki huzursuzluklar her zaman bizim önümüzü tıkamıştır. Yıllardır biz bunları yaşadık ve yaşıyoruz maalesef. Yaşanan terör olayı da aslında bunun bir göstergesi. Sürekli bir ön kesme harekatı, sürekli bir ülkeyi farklı noktaya getirme, gündem değiştirme, ülkede bir huzursuzluk oluşturma maalesef Türkiye'nin uzun zamandır muzdarip olduğu konular. Bu konuların çözümüne, halline yönelik kim bir adım atacaksa biz elbette ki yanında duracağız ama tabii bilmeden konuşmak da çok uygun değil. Detayları bilmek lazım. Arkasında ne var? Kim nasıl bir karar alacak?
Sonucunda ne olacak? Taraflar ne üzerinde uzlaştılar? Bunları da bizim dışarıdan bağımsız, tarafsız bir vatandaş olarak, bir siyasetçi olarak bir gözlememiz lazım. Biz önümüzdeki dönemde bakacağız. Yani ama ümitli olmak lazım. Çünkü sorunun çözümü için, bütün sorunların çözümü için sadece bir sorun üzerine odaklanmamak lazım. Ülkede çeşitli sorunlar var çünkü. İnsanların muzdarip olduğu, şikayet ettiği konular var. Bunları çözmek için kim gayret gösteriyorsa bizim desteğimiz onların yanında olacak her zaman. Dediğim gibi şu anda zaman en iyi çare, en iyi ilaç.
Devlet Bahçeli'nin böyle bir çıkış yapması doğru muydu sizce?
Yani bunu değerlendirmek çok uygun değil bence. Dediğim gibi o bir siyasi partinin genel başkanı, kendi belki siyasi parti görüşü olarak böyle bir görüş ortaya atmış olabilir. Yani görüşlere, fikirlere saygı duymak lazım. Şimdi meclis kürsüsünde biliyorsunuz meclis kürsülerinin dokunulmazlığı da var. Ve siyasetçiler sonuçta bir noktada bir konuda fikir beyan etme özgürlüğüne sahipler. Ama bu tartışılır. Tabii bu tartışmaları bir ihtilaf meselesi yapmamak lazım. Yani buradan bir düşmanlık çıkarmamak lazım. Bugüne kadar çok absürt fikirler de telaffuz edildi. Çok absürt, hiç olmayacak, hiç kimsenin kabul etmeyeceği fikirler de dile getirildi zaman zaman siyaset çatısı altında. Bunları bu şekilde değerlendirmek lazım. Sadece neticeye odaklanmak lazım. Yani buradan ne yapılmak isteniyor, nereye varılmak isteniyor, buradan ülkenin kazancı ne olacak? Öncelikle buna bir odaklanmak lazım ama bunun için sakin kafayla düşünüp değerlendirmek lazım. Hemen bir kereden her yapılan konuşmaya müdahale edip şu yanlıştır, işte şunu şu şekilde ağır eleştirilerle itham etmek çok uygun değil. Yani bunu dediğim gibi siyasetçi biraz sabırlı olması lazım, temkinli olması lazım. Halkı da bu şekilde yönlendirip teşvik ediyor olması lazım. Artık biz bu kutuplaşmalardan, bu cepheleşmelerden hakikaten ülke olarak bunaldık. Bu işlerin herhangi bir açıklamanın insanları kutuplaştırmasına da müsaade etmemek lazım. Burada niyete de bakmak lazım. Tabii şu anda niyet okumamak lazım ama niyeti okuyacak durumda da değiliz. Yani niyet okuyuculuğu da yapmamak lazım. Dediğim gibi buradan yapacağımız en önemli şey zamana yayıp bunu bir gözlemlemek, bir bakmak. Türkiye buradan nasıl bir çıkar elde edecek? Burada Türkiye nasıl bir güzellik elde edecek mi veya edemeyecek mi? Onu da tabii bilemiyoruz şu anda. Ama zaman ilerledikçe bunun değerlendirmesini daha sağlıklı yapacağız. Çünkü çok bilmeden sadece bir konuşma üzerinden bir değerlendirme yapmak çok uygun değil diye düşünüyorum.
Son olarak da şunu sormak istiyorum size. Siz şu an bağımsız olarak devam ediyorsunuz. Önümüzdeki günlerde farklı bir partiye geçme düşünceniz var mı?
Yok, şu anda yok. Şu anda bağımsız olarak devam etme niyetindeyiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Ben tekrar elinize sağlık diyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.